Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi heyecan dolu bir bölümü daha geride bıraktı. Gelecek bölümde neler yaşanacak? Başrollerini Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in paylaştığı dizide nefesler tutuldu. Elimize ulaşan kamera arkası görüntüler ve spoilerlara göre Seyran ve Ferit aşkında yeni gelişmeler yaşanacak. Kaya, Suna'ya ilgi mi duymaya başladı? Kazım Ağa ve ailesi Yalı'da kalacak mı? Dizide bomba gelişmeler yaşanacak. Ferit'in Seyran'a büyük sürprizi ne olacak? Öncelikle Ferit'in dedesine karşı yaptığı hamle diziye damga vurdu. Halis Ağa'ya inat Kazım Ağa ve ailesiyle beraber Yalı'ya gelen Ferit dizide büyük hamle yaptı. İki aile bundan sonra aynı çatı altında yaşayacak. Yalı'da büyük gelişmeler ve değişimler yaşanacak. Nüket Yalı'daki birliği sağlamaya çalışırken Hatice'nin de Yalı'ya taşınarak ona destek olması İfakat'ı koltuğundan iyice düşürecek. Suna'nın Yalı'ya gelmesi Abidin ve Suna aşkı için yeni gelişmeler yaşatacak. Ancak Kaya'nın Suna'ya karşı bir ilgisi olabilir. Kaya annesiyle beraber Ferit'ten özür dilemek için gittiği Kazım Ağalar'da Suna'yla bir etkileşimi olmuş ve ondan etkilenmişti. Kaya Suna'ya sarabilir ve ona aşık olabilir. Aynı çatı altında yaşayan eski aşıklar Halis Ağa ve Hatice cephesinde de büyük gelişmeler bekleniyor. İkilinin evlilik kararı alarak evlenmeleri bekleniyor. Seyran ve Ferit evliliklerinden sonra balayına çıkamamışlardı. Ferit, Seyran'a büyük bir sürpriz hazırlayacak. Geçtiğimiz hafta ikilinin Marmaris'te tatil yaptığı sahneler çekildi. Önümüzdeki yeni bölümde bu sahneler ekranlarınıza yansıyacak. Elimize ulaşan kamera arkası görüntülerden biri de Seyran'ın bayılma sahnesi. Burada acaba bebek haberi mi geliyor? Muhtemelen İfakat'ın Sultan'a aldırdığı ilaç Seyran'da etki etmeye başlamış olabilir ve Seyran düşük tehlikesiyle hastaneye kaldırılabilir. Diziye yeni katılan Talih karakteri sert duruşuyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Acaba bu karakter Seyran ve Ferit arasında yeni bir Pelin mi olacak? Aldığımız spoilerlara göre Talih karakteri konuk oyuncu olarak diziye dahil oldu. Dizide fizyoterapist olarak Ferit'in kolunu iyileştirecek ve daha sonra diziye veda edecek. İfakat Yalı'daki yerini tekrar alabilmek için Nüket'le uğraşmaya devam edecek. O sırada Nüket'in ilaçlarını görerek hastalık durumunu öğrenebilir ve bu durumu fırsat bilebilir. Öte yandan Dicle ile Orhan'ın birlikte takılması dizideki şaşırtıcı noktalardan biriydi. Bakalım bu durum hangi olaylara yol açacak? Gülgün ya da İfakat bu durumu fark edecekler mi? Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.